Doğru ama ilk çıkardığımızda dedik ya, basın savcısına götürüp verdik, böyle çıkardığımız bültende bir eksikler var mı yok mu diye giderilmesi yönünde istenenleri tamamladık. Bir ay sonra bir cezai müeyyide uygulaması bizi biraz çok şey yaptı. Daha ilk sayıda çıkarttık böyle bir cezai müeyyide uygulamasına biraz açıkçası çok kırıldık. Onu söyleyeyim bu konuyla ilgili olarak. Ha, cezanın miktarı ne kadar olduğu önemli değil ama olaya bakış açısı açısından bizi çok üzdü. Çünkü gösterdim, ben kendim bizzat gittim. Dedim ki sana, Sayın Savcım, böyle bir çok profesyonel değil ama kendi imkanlarımızla hazırlamış olduğumuz bu bültenle ilgili şu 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 kadar evrak var. Aynı gün ben tamamlayıp bu konuda duyarlılık gösterip kendime teslim ettim. Teslimat sonrası biz üyelerimize dağıtmaya başladık. Yani bir ceza uygulaması yani biraz bizi üzdü oda olarak, bizim arkadaşlarımız da üzdü. Çünkü şuradaki hangi döneme ait olduğu tarih belirtildiği halde
Bütün bunlara rağmen Urfa'da özellikle iki bin on bir seçimlerinden bu yana sağlığa yapılan yatırım inanılmaz boyutlarda. Yani belki Urfa'nın tarihinde bu kadar çok yatırım yapılmadı Urfa'ya. Aslında değerlendirdiğimizde, yani onar yıllık periyotlarla, hatta birer ikişer yıllık periyotlarla değerlendirdiğimizde böyle bakıldığında inanılmaz bir gelişme var. Kentin kendi içerisindeki yıllara göre gelişmesi, yani doktor sayısı artıyor, yatak sayısı artıyor, hastane sayısı artıyor, imkan sayısı artıyor. Ee, ve işte baktığımızda da işte Antep gibi aslında sosyoekonomik gelişmişlik seviyesi Urfa'nın halihazırda e, hayli önünde, ürettiği ekonomik e, rant açısından da baktığımızda aşağı yukarı Gaziantep ölçeğinde bir il haline sağlık alanında da Urfa geldi. Bu önemli bir şey. E, bunlar gelişmeler. Dolayısıyla hani bardağın hem e, boş tarafı var ama bardağın dolu tarafı da hayli dolu. Onu da söylemek lazım. Ama öbür taraftan ihtiyaçlar, yani zaten aslında insan ihtiyaçları sonsuz, kaynaklar kıttır. Bu her alanda böyle ama bu kıt kaynakları en verimli bir biçimde nasıl dağıtabilir bir iktidar? Böyle baktığımızda Güneydoğu'ya ve Urfa'ya da sağlık alanında da, yani o kıt kaynakların üleşilmesinde önemli bir pozitif ayrımcılık yapıldığını da söyleyebiliriz. Ee, yani bu işte her şeyden belli. Yani hani yatak sayısına bakarsın, iki bin onda kaç yatak varmış, iki bin on ikide kaç yatak varmış ve kaç yatak da iki bin on dörde kadar, on beşe kadar bitirilecekmiş. Bir de buna bakmak lazım. Çünkü buna yönelik bir projeksiyon var. O projeksiyon yürüyor. Ha, yürürken ne var? Yani benim zaten anlayamadığım, akla ziyan, yani aşağı yukarı on beş sene oldu galiba şu üniversite hastanesi. Yani bir üniversite hastanesini on beş yılda nasıl yapamaz? Yani Türkiye on yılda çok şükür dünyada ekonomik olarak dibe vurmuş bir ülkeyken bugün dünyanın on altıncı büyük ekonomisi.